Hı? Ben sana bu eve gelme demedim mi ulan orospu? Git bu evden, bir daha da sakın gelme! Seni orospu seni! Elin adamlarını içeri alırsın, sonra da bir bardak içkiyi bana çok görürsün! Defol! Defol!
Çok özür dilerim hanımefendi. İnsan uykuda kendini ayarlayamıyor. Adım Salih'tir. İstanbul'a gidiyorum. Tahmin ederim siz de İstanbul'a gidiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar iyi. Ben İstanbul'da otel işletirim. Eğer kalacak bir yere ihtiyacınız olursa sizi ağırlamak benim için zevk olacaktır.
Teşekkür ederim. Geleceğimi sanmam.
Belli olmaz. Belki bir gün ihtiyacınız olur efendim. Uçağa hiç binmem. Bugün İstanbul'a tren de yokmuş. Hadi otobüsle gideyim dedim. Malum ya, insanın ayakları yere basmalı. Hı?
Ne diye durmadan zile basıp rahatsız ediyorsun?
Ekrem, beni tanıyamadın mı? Ben Türkan. Şimdi tanıdın mı?
Tanıdım, tanıdım. Ee, ne istiyorsun, niye geldin?
Niye mi geldim?
Tabii niye geldin? Şimdi git de sonra gel, İçeride işim var, ben seni ararım.
Nereye giderim şimdi ben? Bu, buraları bilmem ki.
Ne bileyim ben? Nereye istersen oraya git. Şimdi beni rahat bırak da.
Ekrem, Ekrem! Beni, beni buradan ara. Bu otelde beklerim seni.
Ah, ararım, ararım.
Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete yazıyor. Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete. Yazıyor. Basılanları, basılacakları yazıyor. Yazıyor, yazıyor, ölenleri, öldürenleri yazıyor.
Gül Palas Oteli'nin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ha, şu tabelasını gördüğün yer. Hadi.
Sağ olun.
Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete, yazıyor, yazıyor, basılanları yazıyor, basılacakları yazıyor, yarınki gazete yazıyor, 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 yazıyor. Ne olan gazete mi alacaksın?
Okumuşluğum yok ki abi.
Ha siktir öyle söyle, yazıyor, yazıyor, basılanları yazıyor.
<laughs>
Oo, buyurun efendim, hoş geldiniz. <laughs> Yokluğumda biraz hesap birikmişti de onları toparlıyordum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bir gece otelinizde kalmak istiyorum da.
Aman efendim, ne kadar isterseniz kalabilirsiniz. Otelimiz emrinize amadedir. Hemen size en iyi odamızı hazırlatayım. Buyurun, buyurun.
Zamanında bana da aynı şeyleri söylemişti bu aşağılık pezevenk.
Odanız burasıdır. Ha, affedersiniz, isminiz neydi?
Türkan.
Türkan Hanım.
Bir de beni Ekrem diye bir bey arayacak. Hemen haber verin lütfen.
Emredersiniz Türkan Hanım. Derhal. Başka bir emriniz olursa o da derhal yerine gelecektir. Hiç çekinmeyin.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle Türkan Hanım.
Yarınki gazete yazıyor, yazıyor, Milli Piyango'yu yazıyor. Haydi yazıyor, yarınki gazete yazıyor, Milli Piyango'yu yazıyor. Yazıyor, Milli Piyango'yu yazıyor, randevunda basılan prensesi yazıyor.
Eşref değil mi? Aman Eşref canım
Herhalde memnun kaldınız efendim.
Fena değildi, idare ettik. Hep aynı kadınlar, değiştir artık şunları be Salih Efendi.
Yeni kızlarımız yakında emrinizde olacaktır efendim. Hepsi birbirinden güzel, lokum gibi şeyler. Gelecek sefere sizi çok daha fazla memnun edeceğiz, hiç merak etmeyin.
Eyvallah.
<laughs> Güle güle efendim.
Salih efendi, beni arayan oldu mu acaba?
Hayır küçük hanım, hiç kimse aramadı. Ararlarsa biz size haber veririz, siz rahatınıza bakın. Alo? Buyurun. Oo Mehmet Bey, siz misiniz? <laughs> Evet. Emredersiniz, iki tane akşama hazırdır. Aman efendim, siz hiç merak etmeyin, tabii ki temizdirler. Avrupa şampuan kullandırıyoruz hepsine. <laughs> Güle güle efendim, güle güle.
Hani bize top alacaktın doktor?
Ee, <laughs> tabii, alacağım, alacağım, para biriktiriyorum.